Herkese merhaba, bugün Worldbox oyununun ikinci bölümündeyim. Şu an böyle bakınca buranın niye bu kadar değiştiğini merak edebilirsiniz. Biraz burada gelişsinler diye <clears throat> bırakayım dedim. Ve evet, böyle bir sonuçla karşılaştım. Gemi yapmışlar. Şu şekilde evleri taşlardan yapmaya başlamışlar. Sadece bu krallığın, bunun kingdom'u. Bu kingdom mu? Yok. Evet, sonra ha, buranın da var. Bu kingdom. Evet, sadece bu ikisinin <clears throat> gemisi yok. Şöyle oldu. Ben <clears throat> biraz sayıları artsın dedim. İnsan koymuştum. Biraz da gelişsinler diye bıraktım. O sırada buradan buraya bir devlet girdi. Sonra burası buraya birleşti. Tek bir devlet oldu. Sonra burası tekrar ayrıldı. Sonra burası ayrıldı. Buraya insan gitti. İşte öyle öyle karışık şeyler oldu. Evler yapmışlar. Ben savaş başlattım az önce. Ee, biraz böyle savaşınca video çekmem gerekiyor dedim. Şu an çekiyorum. <clears throat> Savaş başlamıştı ama. Bir savaşsınlar diye. Ne oluyor lan? O savaşıyorlar. Bunlar tekrardan birleşti. Ama bu İmparatorluğu yıkıldı. Ve Rar İmparatorluğu ele geçirdi burayı. Ben şu an bakıyorum ki bunlar hiç savaşmıyor. Savaştırmaya çözülmüş, çözülmüş değil mi?
<clears throat> Ve şu an savaşmıyorlar. Bunu göstermek için, gelişmeyi gösterebilmek için şunu açmıştım. Ne kadar büyük evler kurduklarını siz de farkındaysanız maden bile kurmuşlar. Yani o kadar. Maden falan kurmuşlar yani. <clears throat> Şu eve baksanıza yani. Şuralara bakın. Bunlar daha da çok gelişecek. Bunlar böyle atom bombasını yapmaya kadar gidecekler mi acaba? Merak ediyorum. <clears throat> Aa, bir dakika. Bir krallığı öldürül, bir krallığı yok. Bir imparatorluğu. Biraz da insan koyalım o zaman. Niye? Çünkü ölüyorlar. Evet, Binu Kingdom da yapmış. Tek yapmayan herhalde. Şurası mı? Burası da yapmış mı? Burası da yapmamış. Biraz da insan koyayım. Belki yaparlar. Şekil bakıyorum. Burası niye bu kadar? Oğlum ne kadar çok de değişiyor ya. Düşündüğüm şey olmadı değil mi lan? Oldu herhalde. Burası buraya saldırıp toprakları mı aldı? Bana mı öyle geliyor?
Burası bayağı geride ya. Ama yeni kuruldu zaten. Yeni kuruldu sayılır. Ben insan, insan koyacaktım. Şuraya da insan koyalım bari. Orası boş kaldı. Bayağı güzel oldu. İyi ki kaydı alıyorum ben bunları ya. Gerçekten iyi. Keşke gelişme süreçlerini de alabilseydim. Abi ne kadar suikast oluyor ya. Özellikle bak burada. Şu. Şurası. Realm Preach. Ne? Real Emerald. Ha, City. Real Imperial mı? Evet öyle. Aga be. Burada görmeyenler için görmüşsünüz. Şurada yukarıda şey veriyorlar. <sighs> Haberleri falan. Sonra önemli bilgileri veriyorlar. Veriyor. Orada öğreniyorum işte. Abi burası bile tekne falan, gemi falan kurdu. Burası hala inatçı kurmuyor ya. Yapmıyordur. Böyle krallığı bölündü. Maşov Moon. <clears throat> İsyan çıkarıyorlar. İsyan üzerine isyan yani. Sanırsam dakika başına gün geçiyor. Anladığım kadarıyla veya daha fazla ay geçiyor olabilir. <clears throat> Lan bunu ki ne kadar krallık değiştiriyorsun ya.
Ha. Ha anladım. Şimdi biz buna bastığımızda bunun durumdaki mesela ülkeler arası ilişkilerini gösteriyor. <clears throat> Yani şu an ha, anladım. Güzel. Sen, ben buna bastığımda bunun arası iyi, bunun arası iyi. Bununla bunun arası iyi. Bu ikisinin de arası kötü yani. Vevina, Elis öyle arası kötü, diğerleri arası iyiymiş. Evet, böyle değişiyor. Kadarıyla böyle. Güzel. Güzel. Bakayım. Hala mı yapmadınız ya? Gemi yapacaksınız arkadaş. Ben savaşsınlar istiyorum, artık sıkıldım. Birbirlerine şu an savaşla ilan ettiler. Toprak aldılar lan. Çok iyi. Savaşmıyorlar ama hala. Hala savaşmıyorlar. Savaş ilan falan ettiler diyorlar ama savaşmıyorlar, anlamıyorum gitti. <clears throat> Ha, burası nasıl seksen iki olmuş? İnsan koyalım. Göç falan mı ediyorlar burada? Nasıl burada insan yokluğu olabiliyor ya? Allah Allah.
Bir kral artık yok ki. <clears throat> Bir dakika. Aa, yeni fark ettim. Burası birleşmiş. Evet, birleşmiş. Güzel. <clears throat> Tamamdır. Oo, burada ne kadar çok kişi var. Buraya zaman biraz insan koyayım. Aga be. Şu şekil. Kayıttayım. Şöyle bakıyorum. Bunları artık koymama da gerek yok. Kendileri maden yap. Ma yani yeraltı madenlerini kurdular. Biraz hayvan koyayım ben bunlara. Belki bu yüzden pek gelişemiyorlar. Pek unuttum bak hayvan koymayı.
Ne oldu? Her neyse. Tamamdır. Biraz da inek koyalım. Tamamdır. Burası ne ara birleşti? Birbirlerine savaş ilanı falan attılar herhalde. Tamamdır, güzel. Bunu adını koymuştum. Ha, herkes barışıyor, güzel. Herkes barıştı. Ee, çok iyi. Sınır falan mı örseniz diyorum ya. Ha? Bir krallığı yok edildi. Şaşmadım. Yok edilmemiş miydi zaten? Şuraya insan koyalım ya. Bu da geç oluyor herhalde. Küçük bir adada yat yaşamak yerine daha büyük bir adaya gidelim yahu diyorlar. Gidiyorlar o yüzden herhalde. Şekil güzel. İnsanları koyalım. Yeni kral, krallar öldük. Şöyle başka bir kral seçtiler işte. Normal olan şeyler. Olağan şeyler. Şöyle bakınca bayağı güzel. Aşırı güzel. Evet, krallık tekrardan bölündü.
Savaşacaklar. Tekrar birleştiler. Burası birleşsin diyorum ama olmuyor. Şuraya zaman biraz dostluk yağdıralım değil mi? Tamam. Güzel, güzel, güzel. Buraya bakınca burası da bayağı gelişti. En geç burası gelmesine rağmen burası da bayağı güzel bir biçimde gelişti. Ama burası da iyi. Tamam. Soruyorum. Evet, ben şu an şuraya insan koymak istiyorum. Lan. Ha ne? İnsan koydular. E bunlar burada savaşı niye böyle bir şey yaptılar ki? Ve öldüler. Ama oraya insan koydum, bunlar niye kapışacak? Nasıl yapabilirim ben bunu? Nasıl yapabilirim ki? Öldürdüler zaten. Burayı bombalayayım mı? Kaç. Bombalayayım, belki öl ölürler. Öldüler.
Bak, bu aklıma benim gelmedi lan. Lan bir öl. Ha şükür yarabbim. Oh. Ay yine mi? Geberin diyorsan. Şükür sonunda. Bitti herhalde değil mi artık? Gelme. Kalıyor sonunda kal artık. O kadar uğraştım. Tamam. Hakkı, aa, direkt oluştular. Tamam. Oluşmaya da bilirlerdi. Şöyle bakıyoruz. Krallık dünya kendi halinde dolanıyor. İyi her şey. Yani krallıklarım, kralımız kuralım. Bunlar da gelişsin. Bunlar da çoğalsın. İşte sonra gemi yapsınlar. Gelsinler, savaşsınlar. Birbirlerini yesinler işte. Güzel. Denize koyalım bakalım nereye gidecek. <laughs> Özelliğe bakın. Bu bir tekne.
Bu bir tekne. Evet, bütün şeylerde barışçılık var. Bilgelik var. Kutsanmış. Ve deri yanıkları var. Yavaş, bilge ve kutsanmış. Bunu da hiç istememiş. Dahiymiş, güçlüymüş, aç gözlüymüş ve gözü yokmuş herhalde. Göz mantığı gözü yokmuş. Ne? Burada çok kişi ben koymadım. Ben buradan göç almış. Pekilerden gelmiş buraya gelmişler. Ha, ne yap, ne yapabilirim? Son sürat gidiyor. Nereye gidiyorsun kardeşim? Bekliyoruz seni. Nereye gidiyorsun? Ticaret yapıyorlar. İşte ticaret yapıyorlar lan şaka maka. Şöyle bakıyorum. Aa, özellikleri yok. Aga be. Yavaş. Bu orasına, orduya bakacaktım. Bilge ve kutsanmış. Peki bunu hiç istememiş. Ve bir şeyler görmüş. Görmek de istememiş herhalde. Bu da istememiş kutsanmayı. Bu da bir şeyler görmüş. Bilge olmuş. Bu ne? Şişmanmış. Ve çirkinmiş. <clears throat> Özellikleri yok. Özellik yok. Kana susamış ve kutsanmış. Tabii ki bunu hiçbir zaman istememiş. Mant Aa ne güzel ev. İşte benim olsa. Bakayım. Barbarmış. Öğren düşmanı kemikleri deri toplayabilir. Psikopat. <clears throat> Favori yiyeceği de balıkmış. Ne be. Yağmur yağdıralım. Nasıl tarla ne kadar büyüdü ya. Şu tarlalarına bakayım. Aga be bunların küçük. Tarlaları bayağı küçük. Bunlar da bütün adayı almışlar. Güzel. Biraz daha insan koyalım. Buradan da göç olur büyük ihtimalle.
Şu adaları da insan koyalım mı? Böyle maymunlar, akrep zannettim bunları. Koymadı da burada böyle ülke kurmazlar. Burada da kuracaklarını zannetmiyorum ama demekte şans var. Evet, kurmadılar. Şunun gibi kurmadılar. Ee, hmm, güzel. Peki bayraklı kişiyi gösteriyor. Bir şeyler görmüş ve istenmeden kutsanmış. Kutsanmış. Herkes böyle mi ya? Kutsanmış. Çok iyi. Güzel. Mükemmel. Bir dakika hemen saat. Aa, vay, yirmi dokuz dakika, yarım saat olmuş neredeyse. O zaman videoyu bitirmem gerekiyor. Görüşürüz. O zaman bay bay.